Ben Murat Arslan. Oğlum Yiğit Arslan'ın velisi olarak yıllardır bu okulun velisiyim. Veli olmaktan, bu okulda bulunmaktan çok keyif aldık. Ailemizin parçası olarak okulu gördük ve yıllarca da bu bakış açısıyla ilişkimiz devam etti. Ee, yaklaşık on yılın üzerinde anaokullarıyla beraber hesaplarsak gerçekten okulla bütünleştik. Bir aile olarak yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki aile dediğimiz zaman Namık Bey direkt devreye giriyor. Bu güvenin, aile hissinin kaynağıdır kendisi. Ya şu en dıştaki duvarından en içerideki duvarına kadar hepsi tamamen hesaplanmış, düşünülmüş, günlerce belki hayali kurulmuş, sonra da bir araya getirilmiştir. Emek vardır. Aslında bu da çocuk yetiştirmekle aynı. Çocuk yetiştirmek de yıllar alan bir süreç. Bu anlamda güven duymak, inanmak bu işin başlıca, başarının da başlıca sebeplerinden birisi. Büyük hizmetlerle bu okul kurulmuştur ve çok uzun yıllarda olacaktır. Buna da inanıyorum. Başlangıç noktamız e, tabii ki her veli gibi kaygıyla başladı. Sadece okul araştırmadık. E, güven bizim için önemliydi. İlke önemliydi. Devamlılık önemliydi. Bütün bunları Namık Altaş Koleji'nde bulduk. Orada başladık ve sonrasında da yanılmadığımızı gördük. Birçok spor alanıyla çocuğumuz tanıştı. Müzik alanında birçok konuda e, tanıştı. E, ancak tabii ki hepsini sürdürmesi mümkün değildi. En azından ona bir deneyim vererek kendini keşfetmesine yardımcı oldu. Genel anlamda çocuğum Namık Altaş Koleji'nde okumaktan mutlu. Akademik olarak iyi takip edildiğini düşünüyorum. E, zaman zaman bundan şikayet ettiğini bile duyuyorum. Ama e, tabii bu tatlı bir serzeniş oluyor. Aslında bir nebze hoşuna da gittiğini düşünüyorum. Bu dengeyi de yine okul idaresiyle ve öğretmenlerimizle, çocuğumuzla beraber kuruyoruz. E, istediğimiz zaman yoğunlaştırıp istediğimiz zaman seyreltebiliyoruz. Yani çocuğu gözlem açısından bu diyalogların son derece faydalı olduğunu düşünüyorum. Yabancı dilde ülkemizde kat edebileceği yolun en üst düzeyde kat ettiğini düşünüyorum. Ancak konuşma anlamında bütün ülke olarak bazı sorunlar yaşadığımızı düşünüyorum. Bunu da sanırım yurt dışı deneyimi olmadan aşamayacağını öngörüyorum ve bu anlamda ileride bir şey yapabilirsem yapmayı düşünüyorum. Uzaktan eğitim döneminde okulla bir kez bağlantı olarak son derece yüksek düzeyde bağlantımız vardı. Bütün ödevlerini, takiplerini, testlerini sorumlu da bir çocuğum olduğu için o konuda da şanslıyım. Bir sıkıntı yaşamadan hatta keyifle geçirdik diyebilirim. Çünkü çocuklar için kalkmak, okula gitmek, gelmek ne kadar bir faaliyet de olsa evde kalmayı seven çocuklar için okulun da takviyesiyle beraber güzel bir dönem geçirdik diyebilirim.